Bir gün yirmi dört saat kanalına hoş geldiniz. Sizler için Türkiye'nin en çok sevilen köşe yazarlarının yazılarını seslendiriyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Serdar Turgut, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Demirtaş kararı. Bu tür davalarda her zaman olduğu gibi konu hukuki boyutta değil, siyasi boyutuyla tartışıldı. Bu çok da şaşırtıcı değil, beklenilen bir gelişmeydi. Çünkü Demirtaş gibi siyasi kişiler hakkındaki hukuki gelişmeler daima siyasallaştırılarak algılanır. Bu kaçınılmaz da olabilir ama bu dava görüldüğü gibi olayın hukuki boyutunun tartışılması yapılmadığında Türkiye karşıtları gerçekleri saklayarak siyasi haksız ve sert tavırlar alabiliyorlar. Bu da demokrasinin bir gereği sayabilirsiniz ama yapıldığında hem hukuka hem de Türkiye'ye haksızlık yapılabiliyor. Selahattin Demirtaş'ın siyasi görüşleri konusunda özellikle Avrupa'da Türkiye'ye karşı bir önyargı var. Bu önyargıda devreye girince hukuki boyutu göz ardı edip olayı siyasallaştıranlar bu önyargıdan güç de alınca ortaya Türkiye'ye yapılan büyük bir hukuki yanlış çıkıyor. Konuyu tam anladığımızda hukuki metinler kaçınılmaz olarak teknik ve kolay anlaşılmaz olabiliyor. Bunları oraya ön yargılı bakmayanların bile kolay anlaması mümkün değil. Hele de bu durumda olduğu gibi haddinden fazla siyasallaşmış, Türkiye'ye karşı tüm ön yargıların yükseldiği bir dava söz konusu olduğunda işler iyice içinden çıkılmaz hale geldiğinde Türkiye karşıtları gerçekleri saklayarak siyasi haksız ve sert tavırlar alabiliyorlar. Bu da demokrasinin bir gereği sayabilirsiniz ama yapıldığında hem hukuka hem de Türkiye'ye haksızlık yapılabiliyor. Selahattin Demirtaş'ın siyasi görüşleri konusunda özellikle Avrupa'da Türkiye'ye karşı bir önyargı var. Bu önyargıda devreye girince hukuki boyutu göz ardı edip olayı siyasallaştıranlar bu önyargıdan güç de alınca ortaya Türkiye'ye yapılan büyük bir hukuki yanlış çıkıyor. Konuyu tam anladığımızda hukuki metinler kaçınılmaz olarak teknik ve kolay anlaşılmaz olabiliyor. Bunları oraya ön yargılı bakmayanların bile kolay anlaması mümkün değil. Hele de bu durumda olduğu gibi haddinden fazla siyasallaşmış, Türkiye'ye karşı tüm ön yargıların yükseldiği bir dava söz konusu olduğunda işler iyice içinden çıkılmaz hale gelebiliyor. Sıradan insanlar, yani bizler hukuki kararlarda işin kolayına kaçıp metni anlamaya çalışmak yerine ön yargılarımızı da işin içine katıp kolay siyasi tavırlar alabiliyoruz. Bu da anlaşılabilir bir şey ama bizler bunu yaparken eğer hukuki gerekçeleri çarpıtıyorsak bu büyük yanlışlara yol açabiliyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin son kararından sonra bu da oldu ve oluyor. Hukuki metinde Türkiye haklı görülüyor.
Biliyorsunuz ben Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararının yurt dışı yanlışları güçlü olmasına rağmen bu konuya bugüne kadar hiç girmedim. Çünkü kararın metnini ilk okuduğumda konuyu tam anlamasam da hukuki olarak Türkiye açısından içinde çok önemli gelişmeler olduğunu hissetmiştim. Ama bunun gerçekte ne olduğunu çıkarabilmek için gerçek bir uzman görüşünü almam lazımdı. Sonunda bu oldu. Görüşünü aldığım hukukçu adının verilmesini istemedi. Bu nedenle onun arzusuna uyuyorum. Biraz sonra göreceğiniz gibi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararı yalan. Karşı propaganda yapanların dediği gibi Türkiye aleyhine değil, bilakis hukuki açıdan Türkiye'nin haklı olduğunu teslim ediyor. Hukuki açıdan haklılığımız ortaya konulunca Türkiye karşıtı olanların hukuki metne değil, siyasi tavırlara sarılmaktan başka çareleri kalmıyor. İşte gerçekler. Hukukçu görüşüne göre Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararının iki boyutu var. Birinci boyut tutuklanan ihlal kabul edilmediğine dair bölümler. Burada milletvekiliyken tutuklama ihlal sayılmamış. Düşünce ve ifade özgürlüğüne yönelik ihlal sayılmamış. Tutuklamanın makul şüpheye dayandığı tespiti de yapılmış. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin bu tespitlerini kamuoyu bilmiyor. Kamuoyu olayı siyasallaştıranlar tarafından yönlendiriliyor. Hukuki ergümanlar ortaya çıkan dumanlı ortamda unutulabiliyor. Biraz sonra ayrıntılı teknik analizde göreceğiniz gibi karar hukuki açıdan Türkiye'nin aleyhine değil, aksine lehinde. Önyargılı siyasi çevreler bunu unutturmak için hukuki boyutu tamamen unutup önyargılı siyasi tavırlara sarılıyorlar. Kararın iki boyutu var demiştik ya, ikinci boyutta da bu yapılıyor ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Demirtaş'ın tutukluluğunun Cumhurbaşkanlığı seçimine katılmasının engellenmesi saikiyle yapıldığına, böylece yargının siyasal amaçla kullanıldığına hükmetmiş ki bu çok haksız, ağır ve istisnai bir tespit. Ve hatta ilk bölümde yapılmış olan tespitlerle de çelişiyor. Yani olayı son bölümde siyasallaştırmaya çalışan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi aynı kararının içinde kendisi de çelişmiş durumda. Teknik analize geçmeden önce özetle şunu söyleyeyim. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararı bazılarının yaymaya çalıştığı gibi hukuken Türkiye'nin haksızlığını söylemiyor. Aksine hukuk açısından haklı olduğunu söylüyor. Siyasi açıdan yapılmak istenen yorumlar ise hem Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kendi kararı ile çelişiyor hem de anlamları yok. Kararın içeriği. Karar birçok açıdan Türkiye'yi haklı bulmuştur. bir. Başvuranın yakalanması ve gözaltına tutulması ilişkin şikayetlerin C M K doksan bir Taksim beş yakalamaya itiraz ve yüz kırk bir yani tazminat maddelerinde belirtilen hukuk yollarının tüketilmemesi nedeniyle kabul edilemez bulunmuştur. iki. Başvurucunun milletvekili dokunulmazlığının kaldırılmasının hukukun üstünlüğü, yasal belirlilik ve orantılık ilkelerine aykırı ve keyfi olduğu bu nedenle de tutuklanmasının hukuka aykırı olduğuna ilişkin şikayetleri açıkça dayanaktan yoksun olması nedeniyle kabul edilemez bulunmuştur.
üç. Dosyadaki gizlilik kararı nedeniyle başvurucunun soruşturma dosyasına ulaşamadığı ve tutukluluk kararına etkili bir şekilde itiraz edemediği şikayetine açıkça dayanmaktan yoksun olması nedeniyle kabul edilemez bulunmuştur. dört. Başvurucunun makul suç şüphesi olmaksızın tutuklandığı iddiasına esastan incelenmiş ve ihlal bulunmadığına karar verilmiştir. Başka bir deyişle başvuranın suç işlediği yönünde bağımsız bir gözlemciyi ikna edecek düzeyde makul suç şüphesi bulunduğunu belirlemiştir. beş. Başvurucunun ifade özgürlüğünün ihlal edildiğine dair şikayetini ise incelemeye dahi gerek bulmamıştır. altı. Başvurucunun avukatı hakkında soruşturma açılması nedeniyle Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvuru hakkının Türkiye tarafından engellendiğine ilişkin iddia incelenmiş ve Türkiye'nin sözleşmeden kaynaklı yükümlülükleri yerine getirdiği belirtilerek bu iddia dikkate alınmamıştır. yedi. Başvurucunun Anayasa Mahkemesi'nin tutukluluğunun incelenmesine ilişkin hızlı bir yargısal denetim yapamadığı iddiasının yerinde olmadığı ve sözleşmenin beş Taksim dördüncü maddesini ihlal edildiğine hükmetmiştir. Görüldüğü üzere Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararı, Türkiye'yi Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin temel ilkeleri açısından haklı görmüş ve yapılan uygulamaların meşru olduğuna karar vermiştir. Bu kapsamda özellikle kararda yer alan şu tespitler önemlidir. Başvurucunun tutuklanmasında makul suç şüphesi olduğunu belirten Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, başvuranın bir kısmı terör suçu olmak üzere çok sayıda suçu işlediği şüphesiyle özgürlüğünden yoksun bırakıldığını ve bu kapsamda özellikle terörist başı Öcalan'ın heykellerini diktireceğiz gibi söylemlerde bulunduğunu, P K K bin dokuz yüz seksen dörtteki Şemdinli ve Eruh'taki ilk silahlı terörist eylemlerini direniş ve hamle diye nitelendirdiğini ve Kürt halkının varoluşunu P K K'nın silahlı mücadelesi sayesinde kazandığını dile getirdiğini, gözlemlediğini belirtmiştir. Yine Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, soruşturma kapsamında başvurucu tutuklanmadan önce elde edilen ve P K K yöneticilerinin kendi aralarında ve başvurucuyla yaptıkları konuşma kayıtları da dahil olmak üzere çeşitli deliller bulunduğunu ve bu deliller doğrultusunda ulusal yargılama makamlarının başvurucunun illegal terör örgütü K C K'nın siyasi kanadından sorumlu olduğu ve terör örgütü liderinin talimatları doğrultusunda hareket etme ihtimali olduğunu belirlediklerini not etmiştir. Yine Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi,